Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan CruyffDönüşü'ne. Ee, Fener, Pendik Fenerbahçe maçının hemen arkasından yayındayız. Ee, hızlı hemen giriş yapayım maçla alakalı. Bu arada chat'teki arkadaşlar hepiniz tek tek hoş geldiniz. Ee, sağ olun. Ya maçla alakalı hemen şunu söyleyebilirim. Zaten Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını düşünmeyen var mıydı maçla alakalı? Yani bence yoktu. Fenerbahçe'nin bana göre bu sezonki en rahat maçı olabilir çünkü e, yani Pendik abi arkadaşlar, yani bana göre ligin en kalitesiz takımı. En e, oyuncular olarak şöyle söyleyebilirim. Kalite eksikliğinin en makasın en açık olan takımlarından bir tanesi bu Pendikspor. Onun için de yani hani İstanbulspor da denilebilir doğru ama bir de şöyle bir şey var. Mesela Pendikspor o kadar kötü bir takım ki. Oyun olarak da performans olarak da her şey olarak çok kötüydü. Bir de şöyle bir şey var. Zaten kadro kalitesi olarak çok inanılmaz bir fark var da. Ee, bir de takımda eksik olan oyuncular var. Yani Mitcho yok mesela. Romero yok. Emeka Eze yok. Ee, Lusamba ikinci yarı oyuna girdi. Şimdi Lusamba, Mitcho önlerinde Romero, forvette Emeka Eze'li belki bir şeye benzeyebilir takım. Yani yine Fener'le Galatasaray'la rekabet edebilecek bir takım değil. İşin garip tarafı Beşiktaş'tan puan mı almışlardı Pendik? Ben öyle bir şey hatırlıyorum sanki. Berabere mi bitmişti? Kazanmışlar. Bir şey olmuştu Beşiktaş. Beşiktaş bunlarla berabere kaldı değil mi? Nasıl kaldılar? Vallahi bir zoru başarıyor Beşiktaş. Yemin billah. Ya o bir de bunlar yokken ben artık maçın başlangıcında şunu söyledim. Yani Fenerbahçe çok net bir şekilde bu maçta rahat bir galibiyet alır diye düşünüyordum. Hakikaten de öyle oldu. Yani bana göre Fenerbahçe, ya skor olarak söylemiyorum bak bunu. Oyun olarak söylüyorum. Fenerbahçe'nin bayağı e, tem, bir önceki maçlardaki gibi performansını da iyice indirdi. Yani bir önceki maçlardaki Fenerbahçe'nin e, e, sarf ettiği efordan çok daha az bir eforla bu maçta çok rahat bir galibiyet aldı. Yani baktığımız zaman Fenerbahçe'de kalesinde tehlike gördüğü pozisyonlar nelerdi? Ya Eren Can'ın bir tane ilk yarıda attığı gol, şey var, gol var. Ee, o da offside zaten. Bariz açık bir offside var. Onun dışında bir de galiba Diaby'nin kaçırdığı bir pozisyon var. E, İkinci yarıda. Ya onun dışında Fenerbahçe'ye o bak tehlikeli geldiler falan diyebileceğin Pendik'in hata var mı? Yok. E, hatta istatistiklere falan da bakarsak eğer şeyle alakalı. Ne derler ona, Fenerbahçe Pendik Fenerbahçe maçıyla alakalı. Pendik'in isabetli şutu var mı ondan da emin değilim. Yani belki yani çok cılız bir pozisyonlara gidip, gidip şey göstermişlerdir. Onun adı nedir? E, koymuşlardır falan.
Fenerbahçe'ye geleceğiz arkadaşlar. Bu on dokuz dokuz performansı yok işte derbi oynadığım oynamadığım mevzularına geleceğiz. Zaten bir saniye hemen şeyi tekrardan açıyorum bu arada. İstatistikleri tekrardan açıyorum. Şuradan. Pendikspor'un isabetli şutu yok. Evet, sıfır. Yani iki tane isabetli şutu var. Bunlar e, bir tanesi kesin Diaby'nin şutu. Bir de galiba şeyin offside sayılan pozisyonundan bahsediyorlar. Gerçi o isabetli sayılır da Erencan'ın attığı gol. Galiba offside olduğu için istatistiklere mi yansımıyor onu bilmiyorum. Yani baktığınız zaman engellenen şutlar sıfır, direkten döneni geç zaten. Kaçan net pozisyon bir diyor. O büyük ihtimal Diaby'nin pozisyonu işte. O ona da sayılmış. Ee, yani gol beklentisi sıfır nokta kırk. Rakip ceza sahasında topla buluşma dört. Yani Pendikspor'un gerçekten hiçbir şey yapamadı. Fenerbahçe'nin de güle oynaya kazandığı bir maç. Ya Fenerbahçelilerin o, ya o kadar rahat bir galibiyetti ki Fenerbahçe için. Ben Fenerlilerin şey yapacaklarını düşünmüyorum. Ee, yani Onione hoş geldin bu arada. Ben maç ve üç puandan ziyade sakat oyuncuları, oyunculara sakatlandı biliyorsunuz. Sakat oyuncuların durumlarının daha çok düşüneceklerini düşünüyorum. Yani mesela atıyorum burada mesela birisini yendi Fenerbahçe. Bir takımı yendi. Ona ne derler? Vay takım çok iyi oynadık, şöyleydik, böyleydik. Güzel galibiyet, yine bir üç puan aldık. Tekrardan lideriz, harika gidiyoruz falan diyor ya Fenerbahçe taraftarı. Pendik maçına bence bunu demeyeceklerdir yani. O kadar çünkü umurlarında değildir aldıkları galibiyet. Ya bayağı çıktık sahaya, aldık galibiyetimizi, hadi görüşürüz gibi bir maçtı. Burada en bence kritik nokta şunu düşüneceklerdir. Abi Fred'e ne oldu? Fred'in sakatlığı ne durumda? Ee, Becao da sakatlandı. Becao'nun durumu ne durumda? Zaten Djiku dört hafta yok. E, Djiku yok. Becao da gitti. E, şimdi Samet'i oynatacağız dedik. Samet de gitti. Samet de sakatlandı. Samet'in sakatlığı ne durumda? Stoper'de ne oynay- oyn- kimi oynatacağız? Ve bununla beraber e, Fred'in yokluğunu biz nasıl kapatacağız? Çünkü Pendik maçı kolay bir maç. Pendik'i kazanırsın. Yani ceketini hasta Fenerbahçe Pendik'i kazanır. Ama önünde Adana Demir Trabzon maçları var. Şimdi Fred bana göre Fenerbahçe'nin oyun planı için en özel üç adamdan bir tanesi. Patates Yumurta hoş geldin. Bana göre Fred, Dzeko ve şey Tadic. Bu Fenerbahçe oyununun en önemli e, noktalarından bir tanesi bu üçü, üçlü. Yani Szymański çok skorer, gol atıyor. İrfan performansı yukarıya çıkmış. İsmail iyi toplar kesiyor falan. Bunları geçelim. Kadroya gerçekten hem üst akıl koyan hem de bu takımı bu seviyeye kadar getiren üç tane adam var. Tadic, Dzeko, şey, Fred. Şimdi üç taneden bir tanesi gitti. Ve durumu ne? Fred sakatlandı, üç ay yok diyorlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakmak lazım. Ba- çok fazla e, yalan haberler servis edilebilir. Yani bir kulübün açıklama yaparsa kulüp e, sakatlığıyla alakalı veya doktorları vardı. Doktorları açıklama yaparsa görürüz. Ama dediğim gibi yani e, çok net şunu söyleyebilirim. Çok rahat bir galibiyet oldu ve ben özellikle Romero ve Romero'nun, Lusamba'nın, Mitchell'ün, Eze'nin olmamasından dolayı ya Fenerbahçe'nin çok rahat kazanacağını söyledim ve Fenerbahçe çok rahat kazandı. Bununla beraber bir otuz kırk dakika ben şey diyordum ya, büyük bir ihtimal Fenerbahçe iyi bir bastırır. İlk yarıda üçlük dörtlük yapar. Twitter, Twitter'da da yazdım bunu. dört tane çakar gönderir ilk yarıda Pendik'i, işi koparır dedim. Ya bir otuz otuz beş dakika iyi dayandı Pendik. Ee, bunun da sebebi şu. Uzun vurması. Gerçekten uzun vurması. Ya Erencan biraz daha fizikli bir oyuncu. Erencan'a uzun oynayalım. Kaleci Erdem'den devamlı Erencan'a uzun top vuralım. Topu indirsin oyun oynadılar. Çünkü Fenerbahçe'ye karşı siz kısa pas yapamazsınız. Fenerbahçe'ye karşı ya bir kere zaten tekniğiniz yetmez. Oyuncu kaliteniz yetmez. Bununla beraber korkunç bir pres yapıyorlar ve bütün pas bağlantılarını çok iyi koparıyor. Ya Fenerbahçe'nin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi bu. Ya onun için ya makaslar açıldı tamam eyvallah, yani özellikle iki takım yani Galatasaray Fenerbahçe ile Anadolu takımları arasındaki makas zaten korkunç bir şekilde açılmış durumda. Sen ona karşı mesela geriden kısa pasa çıkıyorsun. Ya Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin şu kafada ha. Ya e he sen bana bir kısa pasla bir çıkmaya çalış bakayım ben sana ne yapıyorum. Ya bu maçta da mesela Fenerbahçe'nin biraz maçla alakalı doksan dakikayı düşündüğümüz zaman Fenerbahçe'nin doksan dakika boyunca eğer birazcık daha şey varsa işte kötü gözüktüğü veya tam olarak istediği oyunu ortaya koyamadı dediğimiz, Melisa hoş geldin dediğimiz şey varsa, eğer bir pozisyon yani bir dönem varsa dakika dönemleri, Pendikspor'un geriden pasa çıkmaması, devamlı topu uzun vurmasıyla alakalı. Topu uzun vurdukları zaman da ön alan presini yapamıyorlar. Ön alan presi yapamadığı zaman atak ger ger şey yapamıyor. Atak e, sürekliliğini sağlayamıyorlardı. Ne zaman Pendikspor geriden pasa çıkmaya tekrardan başladı, Fenerbahçe İsmail'le çok inanılmaz iyi orada baskıya geldi. Ya çünkü bir de şöyle bir şey var. Sen şimdi kalecinin stoperlere veriyor ve oradan adamlara tık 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 kısa pasa yapmaya çalışıyorsun. Geçmen gereken hat Edin Dzeko, Tadic, İrfan ve önden arkadan gelen Fred. Şimdi bu beşli karşısındaki bloğu geçiyorsun. Ya zaten sen bu beşli bloğu geçtiğin zaman İsmail diyor ki gel bana. İsmail langırt diye o müdahalesini yapıyor, topu kapıyor. Ya sen zaten o beşli hattı geçtikten sonra güç kalmıyor, enerji kalmıyor, konsantrasyon kalmıyor. Ölüyorsun yani, gidiyorsun kafacak bitiyorsun. İsmail tak diye toparlıyor topu, alıyor topu, alıyor topu. Bu maçta da aynısı oldu. Yani rakip takımlar Fenerbahçe'ye karşı neden geriden kısa pasa çıkmaya çalışıyor anlamıyorum. Bak gerçekten Fener... şunu yapsan anlayacağım. Devamlı uzun vursunlar. Devamlı uzun vursunlar ama uzun vurdukları zaman da top Fenerbahçe'de kalsın. Yani atak yapamasınlar. Okey. Ya en azından sıfır sıfıra gider maç bak gerçekten. Ama devamlı kısa pas. E kısa pas yaptığı zaman bir ön alan presiyle dağılıyorsun. Dağılırsın zaten. O yani ilk otuz dakika diyebilirim Pendik için. Devamlı uzun vuruşlarındaki hani sonuçta Pendik'in kalitesiyle Fenerbahçe'nin kalitesini kıyasladığımız zaman şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Ee, Pendik yine en azından Erencan'la bir pozisyon buldu. Offside tamam okey ama birisi indirdi. Erencan koştu savunma arkasına geldi. Tık e, aşırttı. Golünü attı. Ha hakem offside verdi. Çok önemli değil. Pozisyonu öyle bir pozisyon gerçekleştirebildiler. Ama ondan sonra bir geriden pasta çıkmaya çalıştılar. Kısa pasta geçmiş olsun. Fenerbahçe yine golünü buldu. Zaten Fenerbahçe golü bulduktan sonra bu tarz takımlar, e, Ali hoş geldin. Bu tarz takımlar zaten Anadolu takımlarından bahsediyorum. Zaten büyük takımlara karşı bir sıfırlık takımlar. Yani sen golü yedikten sonra geçmiş olsun. O bir sıfırı erkenden bulduğun anda dağılıyorsun zaten. Aa gitti. Ey ne yapacak bir şey yok diyorsun. Fenerbahçe'de e, o Pendik'in geriden pasla çıkmaları falan filan ekmeğine yağ sürdü. İsmail çok iyi bir orada müdahale yaptı. Topu aldı ve hemen bir servisini etti. Ve Fenerbahçe golü buldu. Ondan sonra da zaten şeyde düştü, oyundan düştü. Geri kalan baktığımız zaman yine bir pres göremedik. Yani bazı Twitter'daki sevdiğim bazı Fenerli arkadaşlarım var. Şey diyorlar işte bak görüyorsun Pendik önde pres yaptı. Önde pres yaparsan Fenerbahçe'ye karşı Fenerbahçe cezalandır diyorlar da. Yani benim galiba pres anlayışım farklı. Ben yamyam gibi adamın ayağına ayağına kadar basacaksın diyorum mesela. Benim pres anlayışım bu. Ama mesela rakipler şöyle yapıyor presi. on kişiyle savunma arkasına geçiyorlar. Ondan sonra Fenerbahçe top ve Fenerbahçe'nin hangi defans oyuncusuysa böyle eşek gibi bakıyorlar. Öküzün trene baktığı gibi. Ya bu bana göre savunma arkasına geçip pozisyon alma. Yani atıyorum Fenerbahçe'de Ferdi ya da ne bileyim Becao veya ne bileyim işte Fred geldi daha gerilere kadar veya Zayt geldi. Topu tam geriden çıkaracaklar. Sen on kişiyle tuttun, baktın şöyle. Ya bence pres değil pozisyon alma. Yani alan savunması, yani topun arkasına on bir kişiyle geçip on kişiyle geçip böyle bir e, topun arkasına geçip alan, alanları doldurabilmek, alan doldurabilmek için. Pres yapabilmen için adama saldırman lazım. Hani e, saldırmıyorsan ve alan kapatıyorsan sen alan savunması yapıyorsun e, topun arkasına geçip. Şimdi alan savunmasıyla Pres bence farklı şeyler. Benim anlatmak istediğim şey şu. Büt, zaten iki forvet, şöyle düşün Pendik'i. dört dört iki çıkıyorsun. Yani savunma, yani daha doğrusu dört dört ikiden kastettiğim savun, yani e, topun arkasına geçtikten sonraki yay, sahaya yayılma şeklinde dört dört iki ve iki adamla beraber iki ilerideki iki forvetinle beraber pres yapsan bir şey değişmez. Önemli olan bütün o oyuncularınla beraber yapabilmen. Savun, yani senin en ileriki oyuncunla en arkadaki savunmacılarına kadar o ön alan presini yapabilmen lazım. İki kişiyle yaparsan bir tık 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 top döndürürler. Hemen orta sahayla hücum hattının arasındaki mesafe takım boyu açılır. Oraya bir top indirirler. Senin iki tane adamın oyundan düştü. Gitti, geçmiş olsun. Bütün adamla beraber yaparsan olabilecek bir şey. Ve benim söylediğim alan presinden ziyade adam adama direkt pres yapabilmek. Yani Fenerbahçeliler şeyden e, endişeye kapılıp Livakovic'e kadar dönmesinden ve Livakovic'in de üzerine doğru basıp bir, bir adamı Livakovic üzerine basıp Livakovic'in topu harala gürele uzaklaştırabilmesi. Benim pres anlayışım bu. Bunu şu ana kadar yapabileni görmedim. Belki Antalyaspor ya. Evet, Antalya biraz yaptı o. Ama onun dışında adam savunması yapıyorlar savunma arkasına geçerek. E, bunu da yaptıklarını görmedim. Yani öyle savunma yaparak da ben e, Fenerbahçe'yi durdurabileceğini düşünmüyorum. Çünkü soldan Ferdi akıyor, sağdan Osayi, golü atan adam Osayi Samuel mesela. İlk golü atan adam Osayi Samuel. E, yani bütün adamları tutmak. İşte Dzeko'yu iyi tut, markaj et. Szymański'yi oyundan düşür. Dzeko'yla şey Tadic ile İrfan'ı hiç kalene getirtme. Fred hiçbir şey yapamasın, hatta sakatlanıp oyundan çıksın. Bir Osayi atıyor mesela golü. Ya Fenerbahçe'ye karşı bu öyle bir alan savunması yaparak, e, topun arkasına geçerek, bekleyerek, baskı hattını ikinci bölgeden başlatarak ya on ilk yirmi dakika otuz dakika gol bulamaz Fenerbahçe. kırkta bulur. İkinci yarı bir hemen erken bir gol yapıştırır. O Melo, eyvallah, sağ olasın. Bağışın için teşekkür ederim. Kesene bereket. Böyle olacağını düşünüyorum. Onun için böyle Fenerbahçe'yi durdurabileceklerini düşünmüyorum. Onun dışında Ee, Fred'in sakatlanması Fenerbahçe için çok kötü oldu. Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, hatta bana göre Djiku'nun yokluğunda, şimdi Fred'in durumu evet kritik, bir de Becao'nun da durumu çok kritik. Yani Becao'nun ya işte Fred de Bek, ya Samet hadi bir kenara bıraktım. Yani şimdi sol stoperde gidersin şey oynat. Gerçi kim oynayacak lan hakikaten stoperde? Şimdi Fenerbahçe'nin stoperlerinde Luan Peres galiba lisansı yoktu diye tahmin, belki Avrupa maçını gö- Pardon.
Şimdi Fenerbahçe'nin savunmacılarına bakacağım da Serdar Aziz mi var? Bu Luan Peres'in ligde de lisansı çıkartılmadı değil mi? Yoksa Avrupa'yı mı karıştırıyorum ben? Luan Peres'in statüsü... Aa, aynen. Şimdi kim var? Becao sakatlandı. Djiku sakatlandı. Serdar Aziz, Samet de sakatlandı. Hakikaten şey, bir tek şey kaldı. Serdar Aziz, Serdar Aziz de mi sakat? Serdar Aziz o da mı sakat? Abi sol stopere Oosterwolde'yi koyarsın da sağ stopere kim koyacaklar merak ediyorum. Ee, ya İsmail'i oraya koyacaklar diye tahmin ediyorum. İsmail Oosterwolde olacak galiba. Yani bilmiyorum ne kadar. Ee, Harun görüşürüz. Seviliyorsun eyvallah. Büyük bir ihtimal defans kalmadı. Yani Fenerbahçe'deki en büyük problemlerden bir tanesi o şimdi. Bakalım bunu nasıl atlatacaklar. Bir de şey tabii ki de burada Fred'in e, şeyin e, yani burada Fred de aslında şeyin Becao'nun e, ne kadar süre boyunca sakat olacakları da çok önemli. Zeminle alakalı çok fazla tartışma var. Şimdi zeminin kötü olduğu çok söyleniyor ama benim mesela anlamadığım mevzu şu maç şeyle alakalı. İsmail Kartal'ın e, İsmail Kartal'ın bir açıklaması var. Yani mesela bu açıklamayı ben mesela gösterirsem e, şey yapabilir mi? Şey olabilir mi? Telif yer miyim onu bilmiyorum ama mesela sadece ses yapsak sesten telif yiyeceğimi ben düşünmüyorum ya bundan. Mesela İsmail Kartal'ın maç öncesi açıklamaları mesela maçla alakalı ve zeminle alakalı şunları söyledi.
üç puanı alıp e, yani bu haftayı da güzel bir şekilde kapatmak istiyoruz. Biz iyi hazırlandık. Hafta içinden bugüne kadar da. Rakibimiz de e, son oynadığı maçında e, ligdeki ilk galibiyetini aldılar. Ama oyuncularımın ve yardımcılarımın e, verdikleri bilgiye göre de gerçekten çok güzel bir zemin olduğunu söylediler. Zemini bu hale getiren çalışanlara, emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Hocam tabii bugün Samet'i izleyeceğiz Djiku'nun yokluğunda. Hem Djiku'nun son durumuyla ilgili bilgi alalım hem de sanırım zaman zaman da Oosterwolde orada e, forma giyecek gibi duruyor. Bir de devre arasında sanırım bir stoper takviyesi olacak gibi duruyor takıma.
Bakalım, orası daha belli değil. Ee, şu anda Djiku'nun sakatlığıyla ilgili
Ya bu maç öncesi söylediği bir şey. Diyor ki oyuncularım ve yardımcılarım gerçekten çok güzel zemin olduğunu söylediler. Zemini bu hale getiren çalışanlara teşekkür ederim. Şimdi hangi oyuncularla yardımcıların ee, bu işi nasıl bakmışlar zemine merak ediyorum.
Hadi onlar beğendiyse zemin nasıl kötü? Ya burada iki, iki taraf iki, iki tane saçma bir muhabbet var. Biri futbolcular giriyor buraya bakıyor, diyor ki ya futbolcularla beraber ya antrenörler geliyor diyor ki aa hakikaten zemin çok güzelmiş. Sonra İsmail Kartal'ın yanına gidiyorlar. Diyorlar ki İsmail hocam gayet iyi zemin. Çok güzel. İsmail Kartal da öyle mi diyor? Tamam diyor. Demeç verirken diyor ki yani hakikaten zemini beğendiler. Çok iyi bir zeminmiş. Bu çalışan stadyumdaki çalışanlara da teşekkür ederiz falan diyor. Arkasından şey oluyor. Zemin çok kötü. Ya şimdi Twitter'dakiler algı mı yapıyor? Ki burada İsmail Kartal'ın da yeter artık diye bir serzenişi var. Zeminle mi alakalı bilmiyorum. İkincisi ee, zemin çok kötü diyelim. Twitter'dakilerin dedikleri de doğru. Hatta oyuncuların da zaten darbeye bağlı değil de zeminden kaynaklı sakatlanmasından da bakıldığında zemin hakikaten çok kötü. Peki benim de anlamadığım şey şu. O zaman oyuncular gören, o zemini gören oyuncularla yardımcılar niye böyle bir şey söylemiş? Enteresan bir muhabbet. Şimdi arkadaşlar zemin meselesini hatırlarsanız ben daha önce söyledim. Ben dedim ki size. Bu yayında aynen söyledim. Hatta bunun şeyleri de duruyordur. Ee, belki klipleri falan da duruyordur. Galatasaray'ın bir tane maçı vardı. Bayağı gıdasal boyalarla falan oynadığımız, Torreira'nın Hulk'a döndüğü bir maç vardı. Bayağı bayağı adamlar güzelim. Toprak sahayı, İstanbulspor maçı aynen. Toprak sahayı yeşile boyamışlar. Biz o maçta oynadık. Ben o zaman şunu söyledim. Şimdi Fenerbahçe için de Galatasaray için de aynı şeyi söylüyorum. İki takım da bu dolar kuruyla, bu ekonomiyle ve bu borçlanmalarla ellerinden gelebildiğince ülke futbolunun marka değeri düşmesin diye zaten iyi yıldız transferler yapıyorlar. Dzeko var, Icardi var, Mertens var, Tadic var, Torreira var, Fred var. Her takım gücüne göre en iyisini yapıp zaten bu yatırımları yapıyorlar. Ya bu kadar yıldız transfer yapıp bu zeminde oynatmak nedir ya? Ben o zaman da söyledim bunu. O İstanbulspor maçındaki şey yayında da söylemiştim bunu. Ya şu zeminleri halledelim be abi. Orada mesela bana şey diyenler vardı. Ya siz de stadyum beğenmiyorsunuz, ağlamayın, çok ağlıyorsunuz, hadi baş oynayın falan dediler. Ya kardeşim ağlayın diyorsunuz. Fenerlerden bunu bana söyleyenler oldu. Ağlıyorsunuz diyorsunuz, biz orada sakat vermedik belki. E siz sakat verdiniz. Yakışıyormuş, yakıştı mı şunun söyledikleri? Ya olacak iş mi bu yani? Fred sakatlandı. Gerçekten mesela darbeye bağlı sakatlansa eyvallah bir şey demem. Yani çarpışmışlardır. Adam e, topa müdahale ederken baldırına vurmuştur, sakatlanmıştır. Ya futbolda olabilecek şeyler. Ama bu kadar yıldız adamlar getirip bu halde zeminlere çıkarmak da nasıl bir vizyonsuzluktur abi. Ya burada artık e, birbirlerimize düşmek yerine ortak bir karar çıkarmamız lazım ya. Taraf, yani biliyorum ki artık yöneticiler, federasyon, kulüp yöneticileri ya belli ki bir şeyleri yapamıyorlar. Artık çapı mı yetmiyor? Artık işin içinde başka şeyler mi var? Onu biliyor. Ya taraftara tepki göstersin kardeşim. Protesto etsin ya.
E yarın öbür gün mesela Torreira'nın sakatlandığını düşün. Zeminden dolayı. Ya böyle bir mantık olabilir mi ya? Böyle saçmalık olabilir mi ya? Hangi çağda yaşıyoruz ya? Ülkenin marka değerinden bahsediyoruz. Zeminlerin hali ortada. Tribünler zaten söylemeye gerek yok. Saçma sapan işler. O gün söylediklerimi bugün de burada yeniliyorum. Şu zeminlerin artık düzelmesi gerekiyor. Yeter artık yani. A takımların zeminini daha düzeltemiyoruz. Altyapıdan bahsedeceğiz falan sözde. Biz önce bir hani şey kafası var ya, altyapı meselesi ne olacak abi, altyapıya yönelmemiz lazım. Ya biz önce bir üst yapının tesisleşmelerini bir tam adam gibi halledelim. O işler artık bir çözülsün de <laughs> altyapıya gerçekten döneriz ya, sıkıntı yok yani. Bir üst yapıları halledelim artık. Üst yapıyı bir oturtamadık yani. Onun dışında başka ne konuşabiliriz bu maçla alakalı? Ee, yani sakatlıklar problemli Fenerbahçe için. Fenerbahçe'nin bu sakatlıklardan sonraki şeyi ne olacak? Onu bir merakla bekliyorum ben de. E, ve ayrıca Fred'le Becao'nun durumları ne olacak? Ne kadar sakatlar? Onu mesela merakla bekliyorum. Tabii bir de Trabzonspor maçı var şimdi Fenerbahçe'nin. Ya Adana Demir maçı da var da bakalım. Evet yani benim maçla alakalı yorumlarım bunlar. Fenerbahçeliler, ee, YouTube'dan izleyen arkadaşlar ben kapatıyorum. Şimdi Twitch'tekilerle konuşacağız. Biz bu muhabbet, muha- biraz muhabbet döndüreceğiz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone, abone olmayı unutmayın.